Zeki Ustam, hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne satıyorsun burada?
Bu şu anda limonata, bir de sıkma portakalımız var ama mevsimi olan limonata. Tabii bu sene normalde vişne suyumuz da var ama bu sene ağaçlara donurduğu için vişnemiz yok maalesef. Ama orijinal ev yapımı limonata. Baba mesleği.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Yaklaşık 54 yıllık bir meslek ama ben 10 yıldır devam ediyorum. Babam vefat ettikten sonra ben bu lezzet kaybolmasın diye devam ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ne kadar böyle bir bardak?
30 lira. Balıkçılarbaşı, Sur Merkez, dört ayaklı minarenin olduğu sokaktayız.
Saygılar efendim.
Ustam, ellerine sağlık. Görüşmek üzere.
Baş göz üstüne, selametle. Hoş geldiniz. Güle güle.